Suçumuz oyundan herkese merhaba. Bugün bir bölümde daha sizlerle beraberiz. Ee, bugün yeni bir mobil oyun serisinde beraberiz. Üç tane bugün boş zamanınızda oynayabileceğiniz oyunlar anlatacağım. Bu ben. Ee, bu benim bir ay boyunca son videom. Bir ay daha video atamayacağım. Benim yerime Taylan video atacak. Onun bilgisayarı biraz kasıyor ama önemli olmadığını düşünüyorum. Ee, iyi öğretebildikten sonra. İlk oyunumuz addplus. Üçüncü yapımcısı aynı. Şimdi ben addplus'ın mantığını anlatıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi dokunduğumuz rakam bir bir artıyor. Bu rakamlara iki kez dokunamıyoruz. Şimdi aynı olan rakamlar birleşiyor. E mesela az önce dört bir kez tıkladım beş oldu. Şimdi beşi artık her tıkladığımda iki artacak. Biz burada matematik yaparak on beşi bulmaya çalışacağız. Mesela şu anda yedi, yedi, on dört. Şunları da birleştirirsek olmuyor. Yanlış yaptık mesela. Amacımız on beşi bulmak. Bu benim bir ay boyunca son videom, tekrar söyleyeyim. Şöyle şuradan şöyle. Hmm. Yine olmadı. Böyle yaparsak birleşmiyor. Aynen. Her neyse, bu da böyle bir oyun. Ee, ikinci oyunumuz. Şurada hemen roadUP. roadUp. Ee, bu da şöyle bir oyun. Böyle ara sıra arkadan fısıltı geliyorsa üzgünüm. Şimdi stack mantığıyla oynuyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Ama bundaki amaç kuleyi yıkmak değil. Mesela bakın tamamını düşürdüm, bir şey olmadı. Topu düşürmemek. Ee, bence stack'ten daha bile güzel olmuş bu mantık. Şimdi beş tane de art arda full hatasız yaparsanız gördüğünüz gibi yavaş yavaş büyüyor. Ee, böyle bir oyun bu da. Üçüncü olarak da spinny geliyor. Ee, spinny'de şimdi gördüğünüz gibi bir tane e, çemberin içindesiniz. Ee, sağ ve sola basarak çemberi döndürüyorsunuz. Buradaki ortadaki şeyleri topluyorsunuz. Mesela ben şimdi öldüm. Tekrar başlayalım. Reklam. Heh. Mesela orada bazı jokerler vardı. Can, kalkan ve zamanı yavaşlatma. Daha çok eklenir diye düşünüyorum.
Ee, mesela şimdi bir canım var. Şimdi bakın öldüm. Sadece canım gitti. Ee, mesela kalkan var. Tepede süresi yazıyor. Süre boyunca herhangi bir şekilde şunlara çarpınca herhangi bir şey olmuyor. Ee, bir de zamanı yavaşlatma gelse de onu göstersem. Şöyle şunun arasından. Bu oyun benim çok hoşuma gidiyor. Heh, zamanı yavaşlatma da bu. Böyle bir şey buradan hemen. Bayağı işe yarıyor aslında ya. Böyle de durduk yere dönüp üçgenleri çarpabiliyorsunuz. Her neyse. Ve yine mikrofon dokundum yanlışlıkla. Bu videonun da bu kadardı. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Oyunun keyfine bakın.